Mesnevi, Şemme. Halbuki bu tabakanın arkasında vücuhun taayyunat, teşahhusat tabakası vardır. Taayyunat ve teşahhusat tabakasını nasıl anlayalım? Delil neticeden daha gizli, daha anlaşılmaz olursa o zaman getirilen delil işe yaramaz. İnsanları doğru yola sevk edemez. Bu yüzden insanları hakka yönlendirmek için getirilen delilin açık, anlaşılır ve sade olması gerekiyor. Aksi takdirde irşat değil, kafa karıştırılmış olunur. İrşat açısından bakıldığında Kur'an ayetlerinin getirmiş olduğu deliller gayet açık, gayet anlaşılır ve fevkalade sadedir. Kur'an'ın avam olsun, havas olsun her tabakada etkili olmasında bunun büyük bir etkisi vardır. Taayyün bir şeyin belirginleşmesi iken teşahhusat ise o şeyin belirginlikten de öte somutlaşması anlamına gelir. Mesela tan yeri ağardıkça yıldızlar yavaş yavaş kaybolmaya ve belirsizleşmeye başlar. Güneş tam doğduğunda yani somutlaştığında ise sema alemi tamamen kaybolur. Güneşin doğma aşaması taayyün, tam görülmesi de teşahhusat oluyor. Ayetlerin tevhide getirmiş olduğu delillerde de benzer tabakalar vardır. Bu delillerin ilk tabakası her insanın muhakeme ve aklı ile tevhidi görebilmesi ve anlayabilmesidir. Lakin ilimde derin olan insanlar bu delilin diğer tabakaları olan taayyün ve teşahhusatı da görürler. Yani aynı delil üzerinde avam insan iman eder, orta tabaka insanların aleminde tevhid belirginleşir, havas tabakanın aleminde ise tevhid adeta somutlaşır, yani Allah'ı görüyormuş gibi iman eder. İşte tevhidi delillerin kendi içinde böyle tabaka ve katmanları vardır. Lakin ayette getirilen delilin ilk hali gayet basit, sade ve anlaşılır bir mahiyettedir. Çünkü ekser insanlar basit ve sade anlayışlıdır.